Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Adopt Me oynuyoruz. Biliyorsunuz ki geçen sene değil de sanırım diğer sene <clears throat> e, oynamıştık ve tanıtım falan filan yapmıştık. Bu o bir baktık on iki abone <laughs> olmuş ve ismini değiştirdi. on iki abone olmuş, biz de hemen çekelim dedik. on abone demiştik.
Evet ve ve unuttuk.
<laughs> Evet. Sonra unuttuk ama sonra tekrar geri yaptık. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğiz size. Şu şekilde dan ay olmadı.
Görünmüyor şu an.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şunu yazacaksınız.
Dance deyince dans etmek lazım.
Hayır böyle. Ee, sanırım görünmüyor arkadaşlar.
Ay arkadaşlar yanlış yazdım.
Ne?
Ee, şöyle. Şöyle şu işareti koyuyorsunuz. Sonra
E.
E'ye koyuyorsunuz arkadaşlar.
Boşluk.
Boşluk koyuyorsunuz. Sonra buraya dance yazıyorsunuz.
Ve bir ve iki üç de yazabilirsiniz. O zaman değişik dans ediyorsunuz.
Evet. Bakın. O şekilde yani.
E, bence birçok kişi biliyordur ama
Evet arkadaşlar bence biz hemen başlayalım. Hemen tanıtmaya da biz niye buraya gidiyoruz? Gel şöyle gidelim.
ben kaçıyorum.
Geliyorsun buraya.
Tamam tamam.
Arkadaşlar ben Nil'i alıp geleyim mi?
Hayır, geri kaçıyorum.
Nil gerçekten gelir misin ama? Arkadaşlar ben Nil'i alıp geliyorum.
Ha kaçtım.
Evet arkadaşlar sonunda Nil'i almayı başardım.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ah yeni petler gelmiş.
Dur.
Bunu Robux'umla almalıyım. Eh, hemen şunu alalım arkadaşlar.
Ay ya neredesin?
Durun alıyorum şu peti. Ay arkadaşlar inanmazsınız. kırk seksen sekiz Robux'um kalmış, alamıyorum. Ay kırk seksen sekiz mi dedim? dört yüz seksen sekiz demek istedim.
Sen gel bakayım.
Dur öbürünü almaya çalışayım.
Ay.
Aa bunlar e, şey.
Gel buraya. Evet arkadaşlar. Burası pet yeri. İsterseniz hemen gezelim.
Aslında bunu e, önceki videomuzda her yeri tanıtmıştık.
Evet.
Linkini bırakacağız.
Şimdi. Evet.
E, yani bırakabilirsek.
Bırakabilirsek.
Çünkü tam bilmiyoruz nasıl link bırakacağımızı.
Aynen. Gel çıkalım biz buradan.
<laughs> İlk videolarımızdan birine, biriydi.
Evet.
Ve lütfen ona bakın.
Evet arkadaşlar en özen gösterdiğimiz video.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Nereyi tanıtmamıştık biz?
Bilmem, her yeri tanış tanıttık da herhalde. Dur. Ben
Kodlar mı göstersek?
Ko- kod mu?
Kod yok da. Hmm.
Um, dur ne? Ee, kafam karıştı ya. Dur, ne yapacağız bu? Um, um, eh.
Arkadaşlar ne yapalım şimdi?
Arkadaşlar ne yapacağız?
Sanırım kuaförü tanıtmamıştık ve pizzacıyı.
Aa, tabii ya, onlar yeni eklendi.
Evet.
Yani önceden yeni eklendi de bayağı oldu.
Aynen. Arkadaşlar bir de eğer Adopt Me oynuyorsanız hmm, burada zaten görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bence biz bir de şu pamuk şekerli yeri tanıtmamıştık.
Aslında orası dondurmacı.
İşte dondurmacı. Pizzacı nerede?
Kuaföre girdik.
Neyse. Arkadaşlar kuaför tanıtalım biz. Arkadaşlar burada şey yapıyoruz. Hani şöyle bir yer var ya. Şöyle bir yer. Hani buraya şöyle tıkla yazıyor. Oraya basıyorsunuz.
Evet evet.
Bastığınızda abi petine.
Tabii şunları şey yapayım.
Burada bir de arkadaşlar boyalar falan filan var. Ben aslında önceden sanırım boyamıştım birkaç kere. Evet arkadaşlar, robotumuzu oturtturalım şu şekilde. Buradan istediğiniz bir boya seçiyorsunuz.
Evet, çok güzel boyalar.
Evet.
Ee,
Sonra şöyle şekilde petinize sıkayım, sıkmanız gerek.
arkadaşlar
Ay sıkamadım. Hı.
um, şöyle yapman lazım.
Sıkalım arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık benim robim, robotum pembe oldu, bir robot.
Evet.
Arkadaşlar burası da aynı yer aslında. Aynı yerin bir de şurada donutlar var. Donut falan filan var.
Mirketimi şey yapayım.
Bu şekilde yani arkadaşlar. Burası sanki minik bir pet şey yapma yeri. Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Biz tam video çekecekken benim tabletim yanlışlıkla dudağıma <laughs> geldi ve dudağım kanamaya başladı.
Evet arkadaşlar, bayağı fena bir durumda ama
Geçti.
evet.
Yoksa birkaç yarım saat önce falan çekecektik.
Evet. Hı. O yüzden de
Öyle oldu yani. Bence burayı artık tanıttık. Geçelim hemen.
tamam ama dur.
Ne?
Bir şey oldu.
Neyi?
Gel. Buradan da ım,
He, donut donut alabiliyoruz.
ay pardon, bunu unut. Ay, ne diyorum? Ne diyorum? Bakın burada da özel biri olabiliyorsunuz sanırım.
Evet.
Ne, ne olduğunu unuttum. Eh.
Burada da, burası da özel bir yer.
Evet, böyle damga yapıyorsunuz.
Aynen öyle bir yer burası da.
Aa, sana bedava on dolar on Adopt Me Box'ını verebilirim.
Verir misin? Hemen verelim, alalım. Bravo.
Her otuz saniyede bir daha şey yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, şu anda şimdi burayı da tanıttık, geçelim artık.
Evet. Ama buradan da e, boş verin arkadaşlar. Buradan da
Emoji yeri vardı ya arkadaşlar, orada da emoji seçebiliyordunuz.
evet.
Şimdi dondurmacıyı tanıtalım bence.
E, üstlerimizi çıkartalım ama.
Ha, evet. Robotun bir insin ama. İnmedi. Heh, indi. Evet. Ay.
Arkadaşlar hiçbir şey görmediniz.
Ben. <laughs> Arkadaşlar.
Çabuk bir şey seç.
Ay, üzgünüm arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Ay arkadaşlar, ben bir giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, giyindim. Ve neredesin Nil? Orada.
Yüzüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de dondurmacı ve pizzacıyı tanıtacağız.
Evet.
Bence ilk önce pizzacıyı tanıtalım.
Ve arkadaşlar bilmiyorsanız çok
Üzgünüz arkadaşlar.
çok önceden bir kara delik açıldı Adopt Me'de ve her şey yiyordu. Her şey yedikten sonra da bu e, çalışma işlemleri geldi.
Evet arkadaşlar, Nilcim bence biz bir bir eli falan oynayalım ki gösterelim nasıl hamur yapıldığını falan.
Evet. Şöyle hamurumuzu alalım.
Ay Nilcim ne oldu böyle? Heh.
Ha tamam.
Evet arkadaşlar, şu şekilde ilk önce şuradan bir hamur alıyorsunuz. Sonra burada onu yoğurmanız gerekiyor.
Tabii.
Sonra arkadaşlar şuraya koyuyorsunuz pizzanızı, hamurunu yani. Koyamadım mı ben ya? Heh.
Şey sonra bunu şeye koyuyorsunuz.
Koyamadım arkadaşlar.
Ay!
Şimdi de hamur bit gitti. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, mesela ben şimdi atayım. Atıyorum ki şöyle bir pizza istediler. Tabii atıyorum ben bu pizzayı arkadaşlar. Böyle bir pizza ım, istenmedi.
Ve arkadaşlar,
Sonra arkadaşlar bunu şu şekilde fırında pişiriyorsunuz.
aa, pizzam gelmiş. Yiyeyim. Ama arkadaşlar aslında gelin. Em, em, gel Nehir'cim.
Dur bir pizza olsun. Nasıl paketleneceğini falan filan gösterelim.
Ben yeni bir pizza yapıyorum.
Evet arkadaşlar, benim pizzam da hazır. Şimdi arkadaşlar şuraya koyuyoruz. Tabii koymasanız da olur.
Tabii o... Hayır hayır. O çarpı işareti istedikleri gibi olmadığı için oldu.
Evet. Arkadaşlar aslında sadece öyle istiyormuş.
Ve
Şu şekilde de paketliyorsunuz.
evet arkadaşlar.
Tabii ben yanlış yaptığım için beğenmeyecek şimdi.
Ben şimdi onun pizzasını yapıyorum ve gösterelim.
Evet sen yap. Arkadaşlar hani o peynir sosu gibi gösterdi ya şu şekilde. Ay olmadı. Şöyle gösterdi ya arkadaşlar. Aslında o peynir. Nasıl yapıldığı zaten gösteriliyor şöyle. Domates sosu ve peynirli. Dediğimiz gibi arkadaşlar koymasanız da olur.
Evet, direkt şey yapabilirsiniz. Sonra paketleyip veriyorsunuz Bay ördeğimize.
O kadar arkadaşlar.
Şimdi seviyor ve para geliyor. Hayır, gelmiyor. Ya da evet.
Evet arkadaşlar burası da böyle. Şimdi geri gidelim.
Evet, tavşan hanım ya da bey, size veremeyeceğiz pizza.
Evet.
Ve arkadaşlar eğer bu biraz sıkıcı olduysa öbür videolarımıza da bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar şimdi bir tane daha bile çekebiliriz yani.
Evet.
Hatta çekeceğiz. Çünkü arkadaşlar kuzenimin son iki günü kaldı. O yüzden.
Evet, Tavrafelli videomuzda da.
Şimdi biz ben tekrar durdurup seni alacağım. Evet arkadaşlar Nilis hele şükür yakalamayı başardım.
Ups.
İn şimdi. Evet arkadaşlar şimdi pizzacıyı da tanıttık. Nereyi tanıtmadık?
Burayı tanıtalım, şu tavlayı.
Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Giyinip yine geliyorum. Evet arkadaşlar giyindim ben de. Nide büyüdü.
Evet.
Şimdi şu tabloyu anlatalım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar durun bir saniye. Ee, bildiğiniz üzere şey Adopt Me birkaç gün önce şey bir tane güncelleme almıştı. Şey güncellemesi, Noel güncellemesi.
Evet.
Ve o güncellemede de ben Robux'umla bunu aldım. Değil mi Nehir'cim?
Evet. Gördüm arkadaşlar ve çok güzel Robux'uyla aldım. Ben alamadım.
Evet. Adı ne böyle bilmiyorum. Hemen düzelteyim.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ben cidden adını öyle koymadım.
<laughs> Evet, şunu, şimdi bence şu tabloyu anlatalım.
Evet. E, evet arkadaşlar, bu tablo ne, günün nasıl olacağını gösteriyor.
Evet. Mesela
sekiz gün sonra
sekiz gün sonra hava kaktüs gibi bir şey olacakmış.
yani ha, e, nehirler falan kuruyacak, böyle çöl gibi bir şey olacak.
Yani evet.
Ve aslında or, öyle olunca da bir ım, özel bir
Her yer kuruyacak demek istiyor.
evet özel bir market açılacak. Orada da pet satın alabileceksiniz.
Evet arkadaşlar. Mesela dokuz gün sonra da hava çok güneşli olacakmış. on üç gün sonra hava yapraklar falan dökecekmiş. on dört gün sonra hava yine güneşli. yirmi bir gün sonra da hava karlı.
Ve biliyor musunuz?
yirmi iki gün sonra da tekrar kış olacakmış.
Evet, kış o kış oldu. Yani en sonki günümüzde şey yirmi iki yani güneşli.
Evet.
Bir gün sadece karlı olacakmış.
Hı hı. O da yirmi bir gün sonra.
Ve arkadaşlar şey aynısı çöl gibi şey kışta da aynısı oluyor. Yeni bir market açılıyor ama sanırım öbürlerinde olmuyor. Yo, şu yapraklı da oluyordu sanırım. Evet evet oluyor.
Evet arkadaşlar.
Ee, evet sonra göstereyim.
<laughs> Ben ne diyordum? Evet arkadaşlar, şimdi nereyi tanıtalım?
Sanırım her yeri tanıttık da gel şuradan um, bu şuraya bir çıkalım.
Hı hı.
Ops. Um.
Arkadaşlar size burada bir şey göstereceğiz.
Evet ve arkadaşlar en sevdiğiniz seriyi kanalımızdaki yorumlara yazın.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kalkacağız. Ve arkadaşlar size bir yerde bir şey göstereceğiz.
Evet.
Uçurumdan atlar gibi bir şeydi.
Evet.
Uçacak şimdi. Evet arkadaşlar, saniye otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz. Hadi. Arkadaşlar bu dolunca biz tekrardan geri döneceğiz. Sizi bekletmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi uçuyor.
Evet.
Uçuyoruz. <laughs>
Şimdi atlarsam düşerim.
Ben de. Arkadaşlar burada hiç zıplamıyoruz ama.
Hayır. Dur geliyorum arkadaşlar.
Ay.
Merak etmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi şurada bırakacak. Bıraktı mı? Geri gidiyor.
Evet arkadaşlar, Nil'i bekleyelim.
Geliyorum arkadaşlar.
Geliyor.
E, sen o zamana kadar şey ipli ipli yere çık istersen.
Tamam. Bir de tanıtayım. Arkadaşlar buradan giriyoruz. Şu şekilde. Burada böyle iksirler, iksirler falan filan var. Onları göstermeyelim. Nil de geliyor. İstersen direkt bana ışınlan. Buradan arkadaşlar üste üste çıkıyoruz.
Ve arkadaşlar orada e, uçan petle oraya girebiliyorsunuz ama ben uçan petimi bir ara e, şey nereye gittiğini bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Sanırım birine vermiştim.
Bir şey karşılığında.
Bedavaya. E,
Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya gidiyoruz.
evet arkadaşlar bunu ve ben nasıl buradayım derseniz şey uçtum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç.
Şimdi e, bir, iki, üç.
<laughs> Böyle arkadaşlar burası da. Ben şimdi tekrar zıpladığımda oraya uçmaya çalışacağım. Nil de orada arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım ben bir daha oraya gidemeyeceğim.
E,
Evet düştüm.
e, arkadaşlar şimdi bir saniyeliğine videoyu durduruyoruz.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadar da. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bye bye.